Evet, bugün yatırım stratejimiz nedir? Nasıl ilerlememiz lazım? Ne yapmamız lazım? Bana ne anlatmak istersin?
Şimdi benim yatırım stratejim şöyle. Şimdi strateji falan diyor, beni kaşıyor. Tamam. Merkezimi özetlersem merkezimi kuvvetli tutacağım. Gerekli manevraları yapabilecek bir portföy olması lazım. Şimdi ne demek bu merkezi güçlü tutmak? Seni bir 2000 yıl geriye götüreyim. Tamam. Roma ordusunda en ön safta hastatiler bulunur.
Osmanlı'daki Yeniçeri gibi.
Hayır. Osmanlı'daki Yeniçeri birazdan geliriz.
Tamam.
En ön safta hastati bulunur. Bunlar normal standart askerlere göre zaten daha iyi donanımlı. Normal standart asker dediğin ne o zaman? Almış işte küreği şeyi, küreği tırmığı almış gelmiş savaşa, savaşacağız falan. Karşısındaki adamsa hastati. Asker, ekipmanları var, kılıcı, zırhı, mırhı. Şimdi normalde bu hastatiler gidiyor, savaşıyor. Oldu ki hastatiler yenemedi. O zaman işte ikinci safhaya geçiyor. Prinsepsler giriyor devreye. Prinsepsler daha iyi ekipmana sahip, daha tecrübeli askerlerden oluşuyor. Bir iki savaş görmüş belki. Bunlar da başarısız olursa bu sefer Triariler devreye giriyor. Üçüncü at. Triari. Hani bak kelime de aslında oradan geliyor. Tamam, Triariler çok iyi eğitimli, çok iyi zırhlı. 8-9 savaş görmüş belki. Çok tecrübeli askerler. Şimdi benim yatırımdaki merkezim zaten bu Triarilerden oluşmalı. Benim merkezdeki bu şirketlerimden beklediğim şey şu. İstikrar, disiplin, kalite. Bu üç şeye sahip olması lazım. Ve merkezim tamamen Triarilerden oluşacak. Yani ben kafa kafaya geldiğimde mesela BIST 100'le yarışıyorum. Kafa kafaya geldiğimde bundan 10 yıl sonra default modumda, yani varsayılan modumda zaten ben savaşı kazanıyor olmam lazım. Öyle şirketler seçmeliyim ki şimdi gözümü kapattım, 10 yıl sonra bir açtım ve kazanmış olacağım. Yani benimle kafa kafaya gelemesin hiçbir ordu. Kafa kafaya gelmek isterse. Şunu diyebilirsin abi, benim bir tane şöyle bir şirketim var, çok iyi, müthiş falan. Tamam, bir tane şirketin var. Tamam, yani senin Aşil'in olabilir. Geçmiş zamanlardaki mesela düşün onu. Tamam. Ama benim 10.000 kişilik bir triyerim varsa senin Aşil'e sahip olman çok bir şey ifade etmiyor. Evet, Aşil belki 20-30 kişiyi kesebilir, doğrayabilir. Da 10.000 kişi var. Senin ordunun genel kalitesi neticede merkezi bunlardan oluşacak. Kalite, güven, istikrar. Yani bu şirketlerin düzenli olarak kar elde etmesi. Abi faizler arttı. Fark etmez. Kar elde ediyor muyuz biz? Ediyoruz. Faizler azaldı. Kar elde ediyor muyuz? Ediyoruz. Kredi notumuz arttı. Kar elde ediyor muyuz? Ediyoruz. Kredi notumuz düştü. Kar var. Sürekli olarak kar var. Yaptığı işten dolayı, iş modelinden dolayı. Yani kafa kafaya hiçbir şey yapmazsam, başka yatırımla alakalı bir yeteneğim olmasın, bir şey olmasın. 12 yaşındaki çocuğu koyayım o ordunun başına. Yine de savaşı kazanacak durumda bir merkezim olması lazım. Aslında bu şirketler işte bildiğimiz şirketler. Tamam, temettü dağıtan şirketler. Ben şunu biliyorum. Önümüzdeki 10 yılda da geçtiğimiz 10 yıldaki gibi temettü vermiş olanlar, BIST 100'e ele alalım mesela. Temettü şirketi dediğim şirketler diğerlerini ezip geçti. Önümüzdeki 10 yılda da böyle olacak. Dolayısıyla benim merkezim işte önümüzdeki 10 yılda bu şirketlerden seçmek. Burada tabii eleyerek seçiyorsun. Şimdi bizdeki özel kuvvetler gibi. Tamam mı? Yani zaten astsubay ve subaylar arasından sen seçiyorsun. Bak şimdi ben bunu yaptığım zaman bu bana başka bir avantaj daha sağlıyor. Ne avantajı sağlıyor? Ben artık manevra yapabilecek bazı alanlara sahibim. Çünkü neden? Ben bu merkez şirketlerimden yıllıklandırılmış olarak %10 ile 15 arasında yapacağımı biliyorum. Çok büyük beklentilerim yok.
Ama beni de yarı yolda bırakmayacak şirketler bunlar. Merkezimin güçlü olması ama bak ben savaşı sadece kazanmak istemiyorum. Savaşı domine etmek istiyorum. Pyrrhus zaferi benim çok tercih edeceğim bir şey değil. İşte bu merkezimin verdiği bana güven bak şimdi bana ne yapmamı sağlıyor. Ben şimdi manevra yapabileceğim hız ve kabiliyeti yüksek olan şirketleri bulacağım. Bak burada aradığım şey işte hız ve yetenek. Bu sektörün değişmeye başlamasından kaynaklanıyor olabilir. Aa çok ucuz kalmış demem olabilir. Bir döngüsel şirketin döngüsünü takip etmek olabilir. İşte bak burada biraz İşte bak burada ben yeteneklerimi kullanacağım. Evet, gerçekten ucuz kaldığını düşündüğüm hisseyi bulmak biraz yetenek işi. Bir döngüyü takip edebilmek biraz yetenek işi. Bak yeteneklerimi burada konuşturacağım. Merkez tarafında yapacağım çok bir şey yok. Ve burada ben hatalı kararlar verebilirim. Çok fecaat kararlar da verebilirim. Burada seçeceğim şirketlerde. Yani ben döngünün işte düzeleceğini düşünüyordum. Düzelmedi. Sıkıntı yok. Neden? Çünkü iş şimdi merkezime kaldı. Bak az önce dedim triarii. Bak az önce dedim triarii. Latince'de bir deyiş var. Res ad triarios venit diye. Diyor ki iş triari'ye kaldıysa. Çünkü normalde savaşırken ilk hastatiler gidiyor. Sonra işte prinsepsler gidiyor. En son triarii. Triari'ler <laughs> devreye girdiyse savaş hakikaten ya kaybolmak üzere ya kaybedilmek üzere. Ama bunlar böyle işte dediğim gibi özel kuvvetler gibi giriyor, vuruyor, çıkıyor. Benim burada kanatta yapacağım hataları benim merkez şirketlerim telafi edebilir. Ama ben burada bir şeyi yakalarsam benim merkez şirketlerimin belki 10 yılda yapacağı işi buradaki şirketler 2-3 yılda yapabilir bana. Yani ben kazanıyorken aslında riskimi arttırabiliyorum. Bu tabii benim için böyle. Şimdi bu da tamam. Şimdi bak aslında şu anda bitti. Yatırım stratejim bu. Tamam, aslında yatırım stratejim bu. Bitti. Merkezi güzel seç. Sonra da iyi fikirlerin üzerinden oyunu daha ağır kazanmayı oyna. Yıllıkta %10-15 yerine şimdi burada 15-20 oynayabilirsin. Bu işe ne kadar doğru kararlar verdiğine göre, ne kadar yerinde ve zamanında o kararı alabildiğine göre değişecek şeyler. Ama burada faillersem de sıkıntı yok. Neden? Çünkü merkezim kuvvetli. Eğer ben o iddiamın çok güçlü olduğunu düşünmüyorsam o zaman buradaki iddiam daha hafif kalacak. Mesela portföyümün %5'i kalacak burada. Bu kanattaki bu hızlı olan iddiamın güçlü bir iddia olduğunu düşünüyorsam %30, 40, 50, 60 bu taraflara doğru kaydırabilirim. Ama standardımda ne yapıyorum? Merkezdeyim. İyi fikrim olduğunda bu tarafa doğru kayıyorum. Şimdi burada eğer bu iki yerde bazı doğruları yapabiliyorsam bu bana bir opsiyon daha sağlıyor şimdi. Bu opsiyonum ne? Yatırdığım parayı tamamen çöp edebileceğim bir opsiyon. Bu opsiyon şu anda elimde çok güçlü bir kanıt yok. Sadece olması gerekir diyorum. Tamam ya, bu ejderha gibi. Hani ordumun zaten merkezi güçlü, kanatlarım güçlü. Şimdi bir ejderha lazım buraya. Şu anda elimde argümanı savunacak, göze batar bir kanıtım yok. Zaten gözüme çok çarpan, kör göze parmak olsa Kanatta değerlendiririm opsiyonu. Yani çok haklı bir gerekçem varsa zaten burada olacak. Bu şey gibi 2018 yılında ya ülkede 70 milyon nüfus var. 1 milyon yatırımcı var. Aktif olan yatırımcı sayısı 600-700 bin. Ya bu böyle olmamalı dediğim şeyler. Yani ben bu son o ejderha klasmanına öyle bir şeyler koyacağım ki oradaki şirket batsa bile sıkıntı yok. Savaşı yine kazanıyorum. Çünkü zaten merkezde ve burada iyi, iyi işler çıkarttım. Batsa bile sıkıntı yok. İşte bu kişiden kişiye göre değişebilir. Kimisi için VC'lerdir. Kimisi melek yatırım yapar. Kimisi kripto yapar. İşler iyi giderse çok iyi olacağını düşündüğün, yani bütün savaşı sana kazandırabilecek daha savaşmadan. Düşün mesela o %5'lik bir yere koydun. O %5 koyduğun 10x yaptı dolar bazında. Bitti. Burada sen kanatta %50 yanıldın. Çok sıkıntı değil. Merkezinde %70 yanıldın. Çok sıkıntı değil. Tek başına götürebiliyor portföyü. Olur da başarısız olursa bu sefer kaybım ne? %5. Bu %5'i ben zaten tolere edebiliyorum. Aslında nedeni şu. Zaten burada ben bir şeyleri doğru yaptığımda işlerin iyi gideceğini biliyorum benim için. Artı kuvvetli bir merkezim var. Buradan da para kazanacağımı biliyorum. O yüzden onu yapabiliyorum zaten. Bak yine aynı şeye geri geliyoruz. Merkezim kuvvetli olmasa zaten buradaki fikrin arkasında duramayabilirim. Çünkü burada bir şeyi alıp 3 yıl beklemem gerekebilir. 4 yıl beklemem gerekebilir. Ama ben şunu biliyorum. Burada benim merkez grubumda T0 anında şu anda bile aldığımda firma kar elde etmeye devam ediyor. Önümüzdeki yılda kar edecek. Ondan sonraki yılda da kar edecek. Şimdi şey diyebilirsin. Ya nereden biliyorsun kar elde edeceğini? Gerçeği bilmiyor olabilirsin şu anda. Gerçeğe yaklaş. Tamam, bundan seneye Temmuz'un 15'inde Antalya'da havanın nasıl olacağını bilmiyor olabilirim. Ama bir tahmin yürütüyorum. Bence sıcak olur. Tamam, bunun gibi. Yani illa her şeyi %100 bilmeme gerek yok. Merkezde de hata yapabilirim. Fark etmez. Merkezde yapacağım hata ama benim %10. Yani 10 şirket seçiyorsam 9 tanesi iyidir. 9 tane iyi seçeceğimi biliyorum. Bir tanesinde hata yapabilirim. Sıkıntı yok. Zaten onunla beraber ben %10 yapıyorum. Ben burada %50 %60'larla oynayabilirim demek kanatta. O ejderha klasmanında tamamen yanılsam bile sıkıntı yok. Halen savaş kazanıyor. Yani temel olarak stratejim şu. Varsayılan modumda maçı kazanayım, savaşı kazanayım. Ama eğer bir şeyleri doğru yaparsam maçı çok ağır kazanayım. O zaman savaşı böyle eze eze kazanayım. Eğer bunları yapabiliyorsam ejderhalara gidebilirim. Peki tersten saralım. Kaybedersem, ejderhada kaybedersem ne olacak? Sıkıntı yok. Çünkü zaten burada ben kanatta çevireceğim işlerle o ejderhayı fonlayabilirim. Yani ben buradaki kararlarımda %50 haklıysam zaten o kazandığım para o ejderhanın maliyetine eşdeğer olacak. Sıkıntı yok. Burada bile faillesem yine sıkıntı yok. Çünkü merkezim bana para kazandırıyor. Ben şeyi tecrübe ettim bak. Bu merkezi seçtiğim şirketleri Şirket olması benim lehime. Eğer ben bu merkeze şirketlerimi doğru kuramıyorsam o zaman fonları düşünebilirim. Eğer önümüzdeki 10 yılda yatırım fonları benim bu merkezimden daha çok para kazandıracağını düşünüyorsam merkezime yatırım fonlarını koyarım. Eğer önümüzdeki 10 yılda Eurobondların benim merkezimi yeneceğini düşünüyorsam merkezim Eurobondlardan olur. Yani sırtımı dayayabileceğim yer merkezimde olacak. Burada oyun alanım var. Burada ben Ereğli'nin döngüsünü takip etmeye çalışabilirim. Burada ben ya Pegasus ucuz mu şu anda pahalı mı bunun üzerine kafa yorabilirim. Ama işte buna kafa yorabilmem için benim şunu biliyor olmam lazım. Ha biz araba satmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki yılda da satacağız. Ondan sonra ben burada bu işleri yapabiliyorum. Bu işlerin de eğer bir şekilde altından kalkabilirsem biraz şansla belki biraz yetenekle ne diyorsan adına o zaman işte biraz daha agresifleşebiliyorum. Yani ben ne zaman agresifleşiyorum? Zaten kazanç durumundayken. Genelde insanlar tam tersini yapıyor. Genelde insanlar kaybettikçe agresifleşiyor. Ben kazandıkça agresifleşiyorum. Kazandıkça böyle suyunu çıkaracağım. Bu benim için neden iyi bir strateji oldu? Çünkü ben geçmişte şöyle bazı çok iyi fikirlerim vardı. Çok iyi fikirlerdi. Ah be keşke falan dediğim. Neden alamadım ben o şirketi? Çünkü diğer tarafta oynadığım oyundan emin değildim. Zaten merkezimde emin olamadığım için gelip burada o şirketi de alamadım. Halbuki çok iyi gitti. Geri kalan fikirlerim tamamen çöp olsaydı, sadece o bir fikri tutsaydım çok daha iyi pozisyon alabilirdim. Bunu öğrendim yatırım sürecimde. Benim güvende hissetmem gerekiyor. Ben burada güvende hissediyorum muyum? Evet. Şimdi burada hata yapabilir miyim? Yapabilirim. Al geç. Bak burada al geçte hiç sıkıntı yok. Burada hata yapabilirim. Neye güveneceğim? Merkezimin iyi olmasına güveneceğim. Peki şöyle bir şey olamaz mı? Ya ben ejderha seçtim. Ejderha çıkmadı. Yumurtadan çıkmadı. Tamam. Burada operasyon falan çekmeye çalıştım. Burada da beceriksizim. Merkez. Peki merkez? Merkezde de failledim abi. Tamam o zaman benim yatırım serüvenim bitmiştir. Demek ki ben artık iyi kararlar veremiyorum. Demek ki ben şu anda çok başarısız bir komutanım. Üçünde de ayrı ayrı failliyorsam başka şeyler düşünmem lazım. Bu istikrarlı ve düzenli elde ettiği karı bir kısmını temettüyü dağıtsın ve önümüzdeki 10 yılda da bu istikrarın bozulmayacağına dair A, B, C sebeplerim var. Filtresini koyduğum anda zaten şirket sayısı düşüyor 20-30'a. Şirket sayım zaten düştü 20-30'a. Bak 550'den 20-30'a kadar düştü. Ben bu 20-30'da da değil. Bunların arasındaki en elitleri, en güçlü iddialarım olanı bakacağım. Bu sayı inecek. Bu sayı daha da inecek. 8 olabilir, 10 olabilir, 5 olabilir. Sadece 3 tane şirketten çok emin ve iyi durumda diyorsam bu üçü benim merkezimi oluşturacak. Sayı limitim yok. 20 tane fikrim iyi diyorsam bu 20 size oluşturacak. 20'sini de alacağım. Zaten o az önce dediğim filtreyi koyduğun anda birçok şirket eleniyor. Canı sıkılıp bedelli yapan bir şirket var mesela. Ama mümkün değil.
O şirketin bırak benim merkezime gelmesini ne kanatta ne de ejderha slotunda hiçbir işi yok. Hatta ben o şirketlerin karşıma gelmesini isterim. Tam o tarz şirketlerle savaşmak isterim. Keşke o tarz şirketler gelse sürekli karşıma. Mesela ben o tarz bir şirketle rekabet etmeyi isterim. Sürekli sermaye açığı veriyor şirket. Sürekli yatırımcısından para istiyor. Tamam bak, tam böyle karşıma rakip olarak istediğim şirket o. Ve BIST 100'de bu şirketlerden var. Bak BIST 100 demek en iyi 100 şirket demek değil. BIST 30 demek en iyi 30 şirket abi. Hayır, öyle değil. Bir sürü çöp diyeceğim şirket var ama BIST 100'ün içinde. Tamam işte bak bu yüzden ben BIST 100'le kafa kafaya gelmek isterim. BIST 100 getiri endeksiyle. Borsa İstanbul'da iyi olan şirketler o kadar iyi ki o kamburları bile taşıyorlar. BIST 100'ün içerisinde ama çok kötü fiyatlanıyor. Yani çok kötü fiyatlanmaktan kastım şu. Normalde 10 etmesi gerekirken 30 şu anda. O zaten benim hedefimde değil. Ben zaten orayla uğraşmak istemem. Ben burada merkezimde abi %10-15 civarı kazanayım. Ama kazanacağımdan yüksek güven ihtimaliyle, yüksek güven oranı ile emin olabileyim. Burada yapacağım operasyonlarda, bu kanat operasyonlarında bir iddiam olsun. Çok güçlü bir iddiam olsun. Ya burada şu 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 şirketler önümüzdeki 10 yılda şu an belki fark edilmiyor ama önümüzdeki 10 yılda çok ciddi iş yapabilir. Migros 2 yıldır temettü verebilecek konuma geldi. Bu yılda açıklandı mesela. Acaba önümüzdeki 7 yılda da yapabilir mi? Bak burası için soruyorum şimdi. Eğer yapabilecekse önümüzdeki 7 yılda da mağaza sayısı 3500'den 5000'e çıkacaksa, 6000, 7000, 10.000'e çıkacaksa, önümüzdeki 7 yılda da temettü verebilecek konumda olursa olur mu? Tabii soru bu. Olur mu? Çünkü olacaksa, olmasını bekliyorsam, öyle bir iddiam varsa hemen bak şimdi burada bu kanadımda yer bulabilir kendisine. Yani temel olarak stratejim şu. Kazandıkça agresifleş. Agresifleşmen de sana kazandırıyor olsun. Agresifleşirken yanlış karar versem bile halen kazanıyor durumda ol. Şirket sayısı konusunda bir limitim yok. 3'ün aşağısına düşmemiş bir zaman da. Merkez kısmından bahsediyorum. 5 olur, 7 olur, 10 olur, 20 olur. İstersem 100 olur. Ne olursa. Artı illa buralarda bir şey yapmama da gerek yok. Eğer bir iddiam varsa yapacağım. Yapmak zorunda değilim. Neticede benim için en iyi stratejinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir iddiam varsa bu iddiayı değerlendirebiliyorum şu anda. Daha çılgın bir iddiam varsa onu da değerlendirebiliyorum. Çünkü arkamı yaslayacağım hep bir nokta var. Sen soru cevaplara bakıyorsun. Yine o soru cevapları bir toparla. Bir yine soru cevap videosu zamanı geldi.
O zaman soru sorsunlar. Soruları sorsunlar ki ben de planlayıp sana sorabileyim.
Tamam, soru cevapları yorum kısmına yazın. Orada yine konuşalım. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonrakine de portföyümü nasıl yönetiyorum? Bunun üzerine video çekelim. Yani ileride bir gün. İlla hemen bir sonraki olmasına gerekmiyor. Hatırlat bana. Portföyümü nasıl yönetiyorum? Nasıl takip ediyorum? Onun merkezde olup olmadığını nasıl takip ediyorum o şirketin? Burada başarılı olacağına inandığım şeyi nasıl takip ediyorum? Biraz da bunlar üzerine konuşuruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.